Ne yazık, hiçbir şey görmedik. Oysa ihtiyacımız vardı buna her zaman olduğu gibi. Şimdi de bu ilahi görünüm için hayatımı, gökten gelecek sadece bir işaret için, bu doğaüstü gücün çok basit bir biçimde kendini ortaya koyduğunu görmek için hayatımı verirdim. Yalan söylüyor diyordu Ahmet. Kim görmüş ki Allah'ı şimdiye kadar? Ah, siz misiniz Loti, dedi ulemadan İzzet. Siz de mi Allah'ı görmek istiyorsunuz? Allah, dedi gülümseyerek. Kafirlere görünmez. Deli bu, dedi dervişler. Ve gönül gözüyle görünmeyeni gördüğünü sanan adamı hücresine götürdüler. Ahmet bu oyalanmadan yararlanıp beni Marmara tarafındaki yamaca ondan, Aziyade'den mümkün olduğunca uzağa sürükledi. Gece çöktü ve bizi az çok yolu şaşırmış halde yakaladı. Sultan Selim sokağında sundurmaların altında akşam yemeği yiyoruz. İstanbul için vakit artık geç. Türkler güneşle birlikte yatar. Birbiri ardına duru gökyüzünde yıldızlar ışıyor. Ay geniş ve tenha sokağı, Arap tarzı sıra kemerleri, eski mezarları aydınlatıyor. Ara sıra hala açık duran bir Türk kahvehanesinden gri Arnavut kaldırımı üzerine kırmızı bir aydınlık vuruyor. Geçen tek tük insan ellerinde fenerle dolaşıyor. Orada burada türbelerde küçük titrek kandiller yanıyor. Bu tanıdık bildik görüntüleri son kez görüyorum. Yarın aynı saatte bu memleketten uzakta olacağım. Un kapanına kadar aşağı ineceğiz diyor bu akşam yine programı düzenleme izni olan Ahmet. Oradan atla Balat'a, sonra bir kayıkla Piri Paşa'ya geçeceğiz. Ve bizi bekleyen Erik Naz'a gidip gece onda kalacağız. Un kapanına giderken yolumuzu kaybediyoruz. Köpekler elimizdeki fenerlere havlıyor. Oysa İstanbul'u iyi bilen insanlarız. Ancak İstanbul'un yerlisi yaşlı Türkler bile gece vakti bu karmakarışık sokaklarda yollarını kaybediyorlar. Bize yolu gösterecek kimse yok. Hep aynı daracık sokaklar. İniyor, çıkıyor. Bir labirentin yolları gibi akla yakın bir nedeni olmaksızın kıvrılıp duruyorlar. Unkapanı'nda fener girişinde iki at bizi bekliyor. 2 metre yüksekliğinde bir fener taşıyan biri bize fener çekiyor ve rüzgar gibi hareket ediyoruz. Karanlık ve sonu gelmek bilmeyen fener uykuya dalmış. Her şey sessizlik içinde. Hızla geçtiğimiz bu sokaklara tam öğle vakti bile güneş inmekte kararsız kalır. İki at yan yana zar zor geçer. Bir yanda koca İstanbul surları, diğer yanda İslamiyet'ten daha eski, üst kısmı genişleyip daracık, ıslak sokağın üstünde tonoz gibi duran demir kapılı yüksek evler. Koyu karanlığın içinde üzerinizde uzun taş kollarını uzatan Bizans evlerinin balkonları altından geçerken başı eğmek gerekir.
Eyüp'teki eve giderken her akşam bu yolu tepiyorduk ama o ev yok artık. Bir kayıkçıyı uyandırıp karşı kıyıya geçiyoruz. Burası çınarlar arasında kara servilerin yükseldiği kırlık bir yer. Elimizde fener, Eriknaz'ın evine giden patikadan yukarı çıkmaya başlıyoruz. Eriknaz Hanım'ın hoş ve kibar bir çirkinliği var. Teni bal mumu gibi beyaz. Kaşları, gözleri karga kanadı gibi kapkara. Bizi bir Frenk kadını gibi başı yüzü açık karşılıyor. Bütün evin içinde düzen, rahatlık ve titiz bir temizlik havası var. Onunla birlikte uyanık duran hanım ahbapları Murrah ile Fenzile biz gelince yüzlerini örtüp kaçıyorlar. Geldiğimizde uçları boru gibi yukarı kıvrık küçük kırmızı terliklere altın yaldızlı pullar işliyorlardı. Erik Naz'ın kızı Ahmet'in yeğeni küçük dostum Alemşah her zamanki gibi gelip dizlerimin üstüne yerleşti ve uyuyakaldı. Kehribar siyahı iri gözleri, çıtı pıtı, oyuncak bebek gibi tertemiz haliyle 3 yaşında tatlı bir kızdı. Kahveyle sigaradan sonra bize hepsi kar gibi beyaz iki yatak ve yorgan getirdiler. Erik Naz ile Alemşah bize iyi geceler dileyip çekildiler. Biz de derin bir uykuya daldık. Sabah erkenden pırıl pırıl bir güneş bizi uyandırıyor. Haliç'e giden patikayı apar topar aşağı iniyoruz. Orada bir sabahçı kayığı bizi beklemekte. Çoğu birbiri arkasına kat kat piramit gibi dizili. Piri Paşa'nın siyah evleri turuncu bir ışık içinde yüzüyorlar. Bütün camlar ışıldıyor. Erik Naz ile Alemşah üstlerinde kırmızı entari. Gün doğarken evlerinin tahta başına çıkmış, uzaktan bizim gidişimize bakıyorlar. Sabah aydınlığı içinde işte önümüzden geçip giden Eyüp. İşte Süleyman'ın kahvesi, caminin küçük avlusu ve Arif Efendi'nin evi. Kıyıda kimsecikler yok. Henüz her yer kapalı ve uykuda. Kar ve kuzey rüzgarı altında çoğu zaman karanlık ve hüzünlü gördüğüm evim. Belleğimde göz kamaştırıcı güneş altındaki son görüntüsüyle yer ediyor. Bu son gün doğumunda alışılmadık bir ihtişam var. Bütün Haliç kıyısı boyunca Eyüp'ten Topkapı Sarayı'na kadar kubbeler, minareler, duru gökyüzünde pembe ya da yanar döner resimler halinde beliriyorlar. Resim gibi duran yolcularla ya da peçeli kadınlarla dolu yüzlerce yaldız boyalı kayık gidip gelmeye başlamıştı. Bir saat sonra gemideyiz. Burada her şey alt üst olmuş durumda. Bu defa artık gideceğimiz kesin. Öğle üzeri harekete karar verilmiş. Gel Loti diyor Ahmet. Hadi bir daha İstanbul'a gidelim. Son defa birlikte bir nargile içelim.
Koşa koşa Salı Pazarı'na, Tophane'ye, Galata'yı geçiyoruz. İşte Galata Köprüsü'ndeyiz. Yakıcı bir güneş altında kalabalık kaynaşıyor. Bahar gerçekten geliyor ve ben buralardan gidiyorum. Sert bir öğle ışığı İstanbul'u taçlandıran bütün o surları, kubbeleri, minareleri aydınlığa boğuyor. Sonra gökkuşağının en göz alan renkleriyle giyinmiş alacalı bulacalı kalabalığın üstüne saçılıyor. Göze hoş gelen bir yolcu kalabalığıyla dolu vapurlar gidip geliyor. Seyyar satıcılar kalabalığı itip kakarak avazları çıktınca bağırıyorlar. Bizi boğazın her köşesine götürüp getirmiş olan bu vapurların hepsini tanıyoruz. Galata Köprüsü'ndeki bütün ufacık dükkanları, bütün gelip geçenleri, hatta bütün dilencileri, ne kadar sakat ama çolak, tavşan dudaklı, götürüm varsa topunu tanıyoruz. Bütün Türk dilenci takımı sokakta bugün tümüne sadaka dağıtıyor, bir sürü dua alıyorum. İstanbul'da yeni caminin önünde, caminin büyük avlusunda duruyoruz. Hayatımda son defa dostum Ahmet'in yanında bir Türk gibi oturup bu doğu manzarası içinde bir nargile içmenin tadına varıyorum. Bugün tam bir bahar coşkusu, bir kıyafet ve rengi düşmüşü var. Herkes dışarıda, çınarların altında, mermer çeşmelerin çevresinde. Yakında yumuşacık yapraklarla örtülecek asma çardakların altında oturmakta. Berberler tezgahlarını sokağa kurmuş, açık havada işlerini yapıyorlar. Dini bütün Müslümanlar Hz. Muhammed'in gelip onları ucundan tutarak cennete götüreceği bir perçem bıraktırarak vakarla kafalarını kazıtıyorlar. Kim var beni herhangi bir cennete götürecek? Beni sıkan, yoran bu eski dünyadan herhangi bir başka yere artık hiçbir şeyin değişmeyeceği, artık sevdiğimden ya da sevmiş olduğumdan sürekli ayrı kalmayacağım herhangi bir yere beni kim götürecek? Eğer birisi bana Müslüman inancını verebilseydi, nasıl sevinçten ağlayarak peygamberin yeşil sancağına sarılmaya koşardım. Başın tepesine bırakılan bir tutam saç için konu dışı aptalca sözler. Loti diyor Ahmet, yapacağın yolculuğu bana biraz anlat. Bak Ahmet diyorum. Marmara Denizi'ni, sizin deyişinizle Akdeniz'i, eski denizi geçtikten sonra Yunanlıların memleketine gitmek için çok daha büyük bir deniz, onun daha bir büyüğünü İtalyanların, senin madamının memleketine gitmek için sonra yine daha bir büyüğünü İspanya burnuna varmak için geçeceğim. Hiç değilse bu masmavi denizde, Akdeniz'de kalsaydım, sizden pek o kadar uzakta olmazdım. Bu yine biraz sizin semanız olurdu ve yakın doğu seferi yapan gemiler bana sık sık Türkiye'den haber getirirlerdi. Ama buradan senin hayal bile edemeyeceğin kadar uçsuz bucaksız bir denize çıkacağım. Yurduma varmak için yıldıza doğru günlerce yol almam gerekecek.
Güzel havalardan çok yağmur, güneşten çok bulut gördüğümüz bir yerdir benim yurdum. Orada sizlerden epey uzakta olacağım. Bu memleket seninkisine hiç benzemez. Her şey daha solgundur. Bütün her şeyin rengi orada daha donuktur. Hani burada sis çöktüğü zaman olduğu gibi. Üstelik buradaki sis daha bir saydamdır. Orası dümdüz bir ülkedir. Benzerini hiç görmemişsindir. Meğer ki Arabistan'a, her dini bütün Müslümana şart olan hac görevini yerine getirmek, peygamberin kabrini ziyaret etmek için Mekke'ye gitmiş olmayasın. Yalnız orada. Kumların yerine yeşil otlar, sürülmüş koca tarlalar vardır. Bütün evler dört köşedir. Hepsi birbirinin aynıdır. Manzara olarak komşunun duvarından başka bir şey yoktur. Ve bu düzlük çoğu zaman sizi bunaltır. Daha ötesini görmek için insan yükseklere çıkmak ister. Üstelik Türkiye'de olduğu gibi çatıya çıkmak için merdiven yoktur. Sana şunu söyleyeyim ki bir gün aklıma esip bizim evin çatısında dolaştığım için mahallede bana tuhaf bir genç gözüyle bakıldığını gördüm. Herkes bir örnek giyinir. Sırtta gri palto, başta şapka ya da kasket. Beyoğlu'nda olduğundan daha beter. Her şey önceden düşünülmüş, düzenlenmiş, sıraya konulmuştur. Her şeye dair bir kanun, herkes için geçerli yönetmelikler vardır. Öyle ki bir ukala dümpeleyi, tuhafiyeci ya da berber çırağı hayatta örneğin senin ya da benim gibi akıllı ve kararlı bir gençle aynı haklara sahiptir. Kısacası inanır mısın canım Ahmet'im? İstanbul'da her gün yaptığımızın yarısının yarısı için bile benim memleketimde polis komiserine bir saat dert anlatmak gerekir. Ahmet bu batı uygarlığı özetini çok iyi anladı. Bir an dalıp gitti. Neden dedi. Savaştan sonra aileni Anadolu'ya getirmeyesin Loti. Loti dedi Ahmet. Babamdan kalan bu tesbihi almanı istiyorum. Onu hiçbir zaman yanından ayırmayacağını bana söz ver. Biliyorum diye sürdürdü ağlayarak. Seni bir daha görmeyeceğim. Bir aya kadar savaşa gireceğiz. Zavallı Türklerin, İstanbul'un sonu geldi. Moskoflar hepimizi yok edecek. Sen geri geldiğin zaman Loti, Ahmet'in ölmüş olacak. Cesedi kuzey tarafında kırlıkta bir yerde kalacak. Kasımpaşa mezarında serviler altında gri mermerden bir mezarı bile olmayacak. Aziyade, Asya yakasına geçmiş olacak. Artık onun izini bulamayacaksın. Hiç kimse sana ondan söz edemeyecek. Loti, dedi Ahmet ağlayarak. Ne olur kardeşinin yanında kal. Ne yazık ki ben de onun kadar bu Moskoflardan korkuyorum. Gerçekten onun izini kaybedebileceğim, yeryüzünde bana artık ondan söz edecek kimseyi bulamayacağım düşüncesinin dehşetinden titriyorum.
Müezzinler minarelere çıkıyorlar. Öğle namazı vakti, gitme zamanı geldi. Galata'dan geçerken onların madamına bir selam vereceğim. O yaşlı kaltan neredeyse öpesim geliyor. Ahmet beni gemiye geri götürüyor. Orada ziyaretçi ve demir alma hay huyu içinde birbirimize veda ediyoruz. Hareket ediyoruz ve İstanbul uzaklaşıyor. 27 Mart 1877 Denizde. Marmara Denizi üzerinde solgun bir Mart güneşi batıyor. Açık denizde hava sert ve soğuk. Hüzünlü ve çıplak kıyılar akşamın pusu içinde uzaklaşıyorlar. Bitti mi Tanrım? Bir daha görmeyecek miyim onu? İstanbul gözden kayboldu. En yüksek camilerin, en yüksek kubbeleri hepsi kayboldu. Her şey silindi gitti. Bir dakika için olsun onu görmek isterdim. Yalnızca eline dokunmak için canımı verirdim. Delicesine onun yanımda olmasını istiyorum. Kafamda hala doğunun bütün gürültü patırtısı, İstanbul'un kalabalıkları, yola çıkmanın telaşı var. Denizin bu sakinliği bana sıkıntı veriyor. Eğer o burada olsaydı ayrılırken yapamadığım yapar, ağlardım. Başımı dizlerine koyar bir çocuk gibi ağlardım. O da ağladığımı görür güven duyardı. Ona veda ederken bayağı sakin ve soğuktum. Oysa ona tapıyorum ben. Her türlü tensel arzunun ötesinde. Onu son derece sevecen, son derece temiz bir aşkla seviyorum. Onun benim olan ruhunu, kalbini seviyorum. Gençliğin, tensel çekiciliğin kalmadığı, bize yaşlılığı ve ölümü getirecek gizemli gelecekte de onu sevmeye devam edeceğim. Denizin bu dinginliği, Mart ayının bu solgun göğü bana sıkıntı veriyor. Ne çok acı çekiyorum Tanrım. Sanki onun öldüğünü görmüş gibi tedirginlik içindeyim. Onun bana vermiş olduğu her şeyi öpüyorum, ağlamak istiyorum ve bunu bile yapamıyorum. Sevgilim haremdeki odasındadır bu saatlerde. Benim göz bebeğim, o kapkaranlık, o sımsıkı demir parmaklıklarla çevrili. Evin bir odasında gün kararırken suskun, gözleri kuru, yıkılmış halde uzanıyordur. Ahmet fındıklı rıhtımında oturup kaldı. Gözleriyle bizi izledi. Onun ya da Samuel'in her akşam gelip beni bekledikleri İstanbul'un bu bildik köşesini ve onu aynı anda gözden kaybediyorum. O da artık benim geri dönmeyeceğimi düşünüyor. Zavallı küçük dostum Ahmet. Pek seviyordum onu da. Dostluğu bana hoş gelir. İçimi ferahlatırdı. Doğu artık geçmişte kaldı. Düş sona erdi. Şimdi memleket duruyor önümüzde. Orada o sakin, küçük Bridbury'de sevinç içinde beni bekliyorlar. Ben de onların hepsini seviyorum. Ama beni bekleyen bu baba ocağı ne kadar iç karartıcı.
Yine de çocukluğumun geçtiği, çok sevdiğim bu yuva gözlerimin önüne geliyor. Geçmiş zamanın, dünyada hiçbir şeyin bana geri veremeyeceği ilk hayallerin ve mutluluğun tanıkları olan eski duvarlar, sarmaşıklar, Yorkshire'ın kurşuni göğü, eski damlar, yosun tutmuş yerler, ıhlamur ağaçları hep gözlerimin önünde. Önceleri de bu baba ocağına acılar içinde, yüreği paramparça çokça geri döndüğüm oldu. Her zaman kırılmış nice nice tutkular, ümitler getirdim beraberimde. İç parçalayıcı anılarla doludur burası. Buradaki kutsanmış dinginliğin artık üzerimde sağıltıcı bir etkisi yok. Ben şimdi orada güneşten yoksun kalmış bir bitki gibi boğulacağım. Ablasından Loti'ye, Brightbury, Nisan 1877. Çok değerli sevgili kardeşim, ben de sana memleketimize hoş geldin demek istiyorum. İnanıp güvendiğim yüceler yücesinden dileğim sana iyilik vermesi ve şefkatimizin acılarını hafifletmesidir. Bunun için hiçbir şeyi ihmal etmeyeceğiz sanırım. Dönüşün dolayısıyla hepimiz sevinç içindeyiz. İnsan o kadar sevildiği, o kadar üstüne düşüldüğü, onca kalbin sevgi ve düşünce odağı olduğu zaman dünyada lanete uğramış, her şeyden yoksun bir hayat yaşadığına inanmasının hiçbir nedeni bulunmadığını çoğu zaman düşünmüşümdür. Sana İstanbul'a kuşkusuz hiçbir zaman eline geçmeyecek uzun bir mektup yazdım. Dertlerine, hatta acılarına ne kadar ortak olduğumu söylüyordum sana. Aziyade'nin hikayesini düşünerek defalarca gözyaşı döktüm, varsın olsun. Her yerde yaşadığın acınası hayattan bir parça bırakıyorsan sevgili kardeşciğim, bunun tamamıyla senin hatan olmadığını düşünüyorum. Henüz pek uzun olmasa da bu yaşadığın hayatı epey tartıştık seninle. Ama biliyorsun, yakında birinin çıkıp o yaşadığın hayatı tamamıyla eline alacağına, senin kendini çok mutlu hissedeceğine inanıyorum. Bülbül ve gugu kuşu ile ötleyen ve kırlangıçlar gelişini esenliyorlar. Daha iyi bir mevsimde gelemezdin. Gönlünü iyice avutmak için seni biraz alıkoyabilecek miyiz kim bilir? Sağlıcakla kal. Hepimiz seni öpüyoruz. Yakında görüşmek üzere. Ahmet'in İstanbul'da Eminönü Meydanı'ndaki bir arzuhalciye yazdırdığı ve Bradbury'e Loti'ye gönderdiği okunaksız bir Türkçe mektubun çevirisi. Allah! Azizim Loti. Ahmet sana çok çok selam eder. Midilli'den gönderdiğin mektubu ihtiyar Hatice vasıtasıyla Aziye'ye ulaştırdım. O da elbisesinin içine saklamış. Daha mektubu okuturamadı. Çünkü sen gittiğinden beri dışarı çıkmadı.
İhtiyar Abidin kuşkuya kapıldı ve her şeyi anladı. Çünkü son günlerde çok ihtiyatsızlık ettik. Hatice'nin söylediğine göre yüzüne vurmamış. Onu çok sevdiği için evden kovmamış. Sadece artık onun yanına girmiyor. Onunla ilgilenmiyor. Onunla konuşmuyormuş. Onun için Cinci Hoca'ya danışmaya giden Fenzile Hanım dışında haremdeki diğer kadınlar da ondan yüz çevirdiler. Azade sen gittiğinden beri hasta. Bununla birlikte kendisini gören büyük hekim hiçbir şey olmadığını söyledi. Ve bir daha gelmedi. Ona vaktiyle elinin kanını durduran yaşlı kadın bakıyor. Kadın Azade'nin sırdaşı. Para için Azade'yi ele veren de sanırım odur. Azade sensiz yaşamadığını, İstanbul'a döndüğün anı hayal bile edemediğini, bir daha yüz yüze gelip gözlerine bakabileceğine inanmadığını, artık kendisine güneş yokmuş gibi geldiğini sana söylememi istedi. Bana söylediklerini unutma Loti. Bana verdiğin sözleri hiçbir zaman unutma. İstanbul'da sensiz bir an mutlu olabileceğimi düşünebilir misin? Hayır, olamam. Sen gittiğin zaman acıdan kalbim parçalandı. Babam çok yaşlı olduğu için beni henüz askere çağırmadılar. Yine de yakında çağırırlar sanıyorum. Çok selam ederim. Kardeşin Ahmet. Not. Geçen hafta Fener semtinde yangın çıktı. Bütün Fener yandı. Arkası yarın.